Burada telefon düştü. Beni zorla tecavüz yapıyor bana.
Tecavüz diyor.
Benim telefonumu kırdı, bana zorla tecavüz yapıyor.
Sen bizim ortamıza gel. Aynen. Sen de gel. Yarın çarşamba günü bu var. Perşembe günü böyle.
Bize gönderen firma buna ev tutuyor olayla ilgili hanıma. E, o evde kalırken eve erkek getirdiği için ilgili firma onu evden atıyor. Evden atınca karakolluk oluyorlar. Karakoldan çıkıp benimle görüşmek istediği isteğiyle buraya gelmiş oldu. Burada da e, ben mağdur oluyorum, e, bana para vereceksin. İşte vermezsen eşini arayacağım, onu arayacağım, bunu arayacağım, e, bana tecavüz etti diyeceğim, hamileyim diyeceğim şeklinde şantajlarda bulundu. Telefonumu aldı, eşimi arayacağım diye. Ben de telefonumu aldım. Görüntüler de zaten belli zaten. Sadece telefona yönelik bir hareketim var. Onun dışında asla bir temasım bile yok. Daha sonra terastan e, bana tecavüz ediyorlar, beni öldürüyorlar, bakar mısınız diye böyle sanki çay söyler gibi ifadeler var. Kamera kaydında bu açıkça belli. Daha sonra biz aşağıya beraberce indik. Telefonumu almak üzere. Hatta başlangıçta e, bana darp edenlere karşı beni savunur bir modu bile var. Dolayısıyla yani yalan olduğu herhalden belli oldu. Vallahi yargısız infaz olmaması lazım. İddia eden ispat etmekle yükümlüdür diye yasa olmasına rağmen kamera kayıtları olmasaydık e, hem dışarıda hem yasa önünde linç olacaktık. E, Allah'tan kamera kaydı var. Polisler kamera kaydını görünce olayın düzmece olduğu ortaya çıktı. Serbest bırakıldım. Arkasına taktı, on beş yirmi kişiyle geldiler. Tecavüzcüdür bu, işte saldırgandır, kadınlara şöyle zulmetmiştir, darp etmiştir, öldürmüştür, tecavüz etmiştir şeklinde ağır ithamlarda bulunaraktan benim darp olmama, dayak yememe sebep oldular.